dördüncü sınıf Fen Bilimleri birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmamıza hoş geldiniz. Bu videomuz sayesinde Fen Bilimleri sınavına hazırlanmış olacaksınız. İlk defa karşınıza çıkacak soru tiplerini tanıyacak ve çat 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 tüm sorulara doğru cevaplar vereceksiniz. Yeter ki çok dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Hadi şimdi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı hazırlık çalışmamıza başlayalım. Doğru mu yanlış mı yazılı sınavlarımızda karşımıza çok çıkan bir soru tipi. İfadelerimizi okuyup doğru ise D yazan kısma, yanlış ise de Y yazan kısma işaret koymamız gerekli. Ya da doğru ise D, yanlış ise Y yazmamız gerekli. İlk ifademizi hemen okuyalım. Kayaçların farklı renkte olmasının nedeni yapılarındaki fosillerdir. Bak sen, aklınca bizi kandıracak. Bizler üçüncü sınıfta dünyamızın katmanlarını öğrenmedik mi? Öğrendik. Manto katmanında bulunan magmanın yeryüzüne ulaşarak soğuyup katılaşmasıyla kayaçlar oluşuyordu. Aynı zamanda kayaçların farklı renkte, farklı sertlikte ve farklı parlaklıkta olmasının sebebi yapısında bulunan fosiller değil, yapısında bulunan minerallerdir. O halde bu ifademiz yanlış olacak diyoruz. Yer kabuğunun farklı derinliklerinde çıkarılan ve ekonomik değeri olan kayaçlara maden denir. Evet, bu ifademiz do- doğrudur. Kayaçlarımızın bazıları çok değerlidir. Altın, gümüş, bakır, bor, demir, kurşun, cıva, mermer değerli kayaçlardır bunlar. Ve bu değerli kayaçlara da maden denir. O halde bu ifade doğru bir ifadedir. Geldim diğer ifademe. Kayaçlar dış faktörlerle parçalanarak kaya, çakıl, taş ve kuma dönüşür. Evet, kayaçlar rüzgar, sıcaklık farkı, yağmur ve akarsu gibi dış faktörlerle parçalanır. Bunun sonucunda da kayaçlar kaya, çakıl, taş ve kum taneciklerine dönüşür. O halde bu ifademiz de doğru bir ifadedir. Diğer ifademize de bakalım. Milyonlarca yıl önce yaşamış canlılar günümüze kadar gelmiş kalıntılarına mineral denir demiş. Tam tersine böyle bir şey mineral denmez tabii ki de. Milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların günümüze kadar gelmiş kalıntılarına fosil denir. Fosil. O halde bu ifademiz yanlış bir ifadedir. Diğer ifademiz trafik levhalarının yapımında kullanılan maden gümüştür. Hayır. Trafik levhalarının yapımında genellikle demir kullanılır. Gümüş çok değerli bir madendir. Gümüş nerede? Kuyumculuk alanında daha çok ne yapılıyor? Kullanılıyor. Trafik levhalarında herhalde kullanılsaydı trafik levhalarının hiçbirini yerinde göremezdik değil mi? O halde bu ifademiz de yanlıştır olacak. Şimdi gelelim dünyamızın hareketleri konusundaki doğru mu yanlış mı sorularımıza. Hemen ilk ifademize bakalım. Dünyanın dönme ve dolanma olmak üzere iki türlü hareketi vardır. Evet, bu ifademiz doğru bir ifadedir. O halde buraya işaretimi koyuyorum. Dünyamız bize hareketsizmiş gibi gelse de bütün gök cisimleri gibi dünyamız da sürekli hareket halindedir. Dünyamız kendi ekseni etrafında dönme ve güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Unutmayalım, bu iki hareketin yönü de batıdan doğuya doğrudur. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Hayır. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. Mevsimlerin oluşumu dünyanın güneşin etrafında dolanmasıyla ilgilidir. O halde bu ifademiz yanlış bir ifadedir. Dünyamız kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Evet, e, dünyamız kendi hem kendi etrafında hem de güneş etrafında batıdan doğuya doğru hareket eder. O halde bu ifademiz e, doğru bir ifade olacak değil mi?
Dünyanın güneş gören kısmında gece yaşanır. Tabii ki de hayır. Dünyanın güneş gören kısmında gündüz yaşanır değil mi? Güneş görmeyen kısmında gece yaşanır. O halde bu ifademiz yanlış olacak. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar demiş. Evet, bu ifademiz doğrudur. Dünyamız kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Buraya doğruyu yazıyorum. Peki dünya güneşin etrafındaki dolanımını ne kadar zamanda tamamlardı? Hadi bu soru da benden size gelsin. Yorumlar kısmında mutlaka cevabınızı yazın. Dünya güneş etrafındaki dolanımını ne kadar sürede tamamlar? Bilen herkese benden bir kalp. Şimdi de gelelim boşluk doldurma sorularımıza. Evet, boşlukları dolduralım da yazılı sınavlarda karşımıza sıklıkla çıkacak sorulardan birisidir. Canlıların üzerinde yaşadığı tabakaya ne denirdi? Tabii ki de yer küre denirdi değil mi? Ya da yer kabuğu. Yer kabuğu. Evet, o tabakaya yer kabuğu denmekteydi. Geldik ekonomik değer taşıyan kayaçlara. Biraz önce de söylemiştik. Ne denirdi ekonomik değer taşıyan kayaçlara? Maden denirdi değil mi? Altın, gümüş, bunlar ekonomik değeri olan kayaçlardır aslında. Bitki ve hayvanların taşlaşmış kalıntılarına, bakın uzun yıllar süren, milyonlarca yıl önce yaşamış bu canlıların e, taşlaşmış kalıntılarına fosil denirdi. Bunların hepsini bilmemiz lazım ki sınavlarda böyle takır takır ne yapalım? Yazalım. Bakın yukarıda vermemesine rağmen hemen buradan ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Bazı sınavlarınızda yukarıda bunları verebilir. Oradan ne yaparsınız? Koyduğunuz üstünü çiz, çat çat çizersiniz. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sonucu nokta nokta oluşur. Bakın dünya güneş etrafında dolandığı için ne oluşuyor? Mevsimler oluşuyor değil mi? Mevsimleri de buraya hemen ne yaptık? Evet, yazıyoruz. Dünyanın kendi etrafındaki dolanma hareketi sonucu da gece gündüz oluşuyordu. Bunu unutmuyoruz. Zaten bir sonraki soruda sanırım onu vermiş. Dünyamızın kendi etrafında dönmesiyle ne gerçekleşir? Gece ve gündüz. Evet. Gelelim diğer sorumuza. Görsellerle isimleri eşleştirelim demiş. Bakın burada bazı görseller vermiş. E, kayaçlarla ilgili görseller bunlar. Bizden bunları eşleştirmemizi istiyor. Hemen bakalım. Bakın burada çakıl demiş. Çakıl değil değil mi? Çakılın daha küçük parçalar. Şu çakıl. Şöyle aslında bunlara numara versek daha iyi olurdu ama ben şuradan okla şöyle çıkarayım. Çakıl, şurası çakıl. Evet. Kayaç. Burada kayaç dediği en büyük parçası. Bakın şurada görmüş olduğunuz en büyük parça aslında kayaçtır. Diğer e, bütün e, şeyler kayaçların ne yapması, aşınmasıyla işte rüzgar gibi, sıcaklık farkı, yağmur ve su gibi, e, akarsular gibi dış faktörleri parçalanmasıyla oluşuyor aslında. Kaya en büyüğü hangisi kayaçtan sonra? Şu. O halde kaya da bu olacak. Kum. Kum bakın deniz kenarında, hatta orada oyuncaklarını da bırakmış kum. Ve görmüş olduğunuz gibi taş da şunlar. Şöyle numaralandırarak da yapmak daha mantıklıymış bunu ama şu şekilde oklar çıkararak ben size bunu ne yaptım? Eşleştirdim. Şimdi diğer sorumuza gelin bakalım hemen.
Madenleri kullanım alanlarına göre eşleştirelim. Biz değerli kayaçların maden olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bakalım, merdiven ve mutfak tezgahı yapımında kullanılır. Merdivenlerimizde yerlerde olur, mutfak tezgahlarımızda genellikle çok kullanılır. Nedir bu? Mermerdir değil mi? O halde üçü getirip şuraya yazıyoruz. Elektrik üretiminde ve ısınmada kullanılır. Isınmada ve elektrik üretiminde sıklıkla kullanılan bu şey kömürdür. Ama burada kömür yok. Lignit, lignit de bir kömür türüdür. O halde dördü getirip ne yapıyorum? Buraya yazıyorum. Lignitin kömür olduğunu bilmeniz yeterli. Elektrik kablolarında ve mutfak eşyalarında kullanılan, elektrik kablolarında genelde kullanılan bu sarı renkte e, kablolar var ya, işte onlara bakır deniyor. Bakırı da getirip buraya ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Kuyumculuk, takı ve elektrik elektronikte kullanılır. Evet, altındır bu da. beşi getirip buraya yazıyorum. Kuyumculukta ve takıda çok kullanıldığını biliyoruz ama elektrik ve elektronikte de e, çok e, şey yerlerde ne yapılıyor? Altın kullanılıyor. Çünkü çok iyi bir iletken olduğu için mesela bilgisayarların işlemcilerinde çok düşük miktarda da olsa altın ne yapılıyor? Kullanılıyor. Geldim diğerime. Otomobil, şunu da çizelim. Otomobil yapımında ve inşaatlarda kullanılır. Evet, otomobil yapımında, inşaatlarda birçok yerde ne yapılıyor? Demir çok fazla kullanılıyor. Kullanım alanı çok çeşitli aslında demirin. Evet, diğer sorumuza gelelim. Dünyamızın yaptığı hareket altına yazınız demiş. Dünyamızın yaptığı iki hareket vardı. Biri kendi ekseni etrafında dönme hareketi. O halde buraya ne yapıyoruz? Dönme yazıyoruz. Bir de güneşin etrafında yaptığı bir hareket vardı. Ona da ne diyoruz? Dolanma hareketi diyoruz. Ona da o halde şuraya dolanma yazalım. Evet, test sorularımıza geldik. Aşağıdakilerden hangisi maden değildir? Bakın, maden değerli olması lazım. Değerli kayaçlara maden deniyordu. Altın bir maden mi? Evet. Kömür bir maden mi? Evet, değerlidir kömürde. Kum bir maden mi? Hayır. Herhangi bir değeri var mı kumun? Dışarıda e, kumlarda, e, pardon dışarıda denizlerde her tarafta ne var? Kum var. Herhangi bir değeri yoktur. Bir maden de değildir zaten. Yine demir değerli bir madendir. Ancak kum bir nedir? Maden değildir. Geldik test sorularımızın diğerlerine. Gece ve gündüz aşağıdaki olayların hangisinin sonucunda oluşur demiş. Gece ve gündüz dünyamızın ne yapması? Kendi ekseni etrafında dönmesiyle. Ayın kendi etrafında dönmesi alakası yok. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle ne oluşuyordu? Mevsimler oluşuyordu. Ayın dünya etrafında dönmesi alakası yok. Dünyanın kendi etrafında dönmesi ile ne yapıyor? Gece ve gündüz oluşuyor. Bunu unutmuyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde fosil oluşmaz? Bakın, fosilin oluşması için e, milyonlarca yıl geçmesi lazım. Milyonlarca yıl kalabilmesi için bu e, fosil oluşturabilecek parçaların sert olması lazım. Diş serttir, boynuz serttir. Kemik parçası yine serttir. Ancak kulak parçası ne yapmaz? Fosil oluşturmaz. Evet, diğer sorumuza geliyoruz. Diğer sorumuzda video sorusu. Fosilleri inceleyen bilim dalına ne denir? Bu soruyu e, yorumlar kısmında benim için cevaplamanızı istiyorum. E, doğru bildiğiniz her cevap karşılığında benden bir kalp kazanacaksınız. Sınavınızda, yazılı sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Umuyorum sınavınızdan çok çok yüksek notlar alırsınız. Videomuzu beğenmeyi ve videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın.
dördüncü sınıflar için yeni video yapmaya başladık. Eğer dördüncü sınıflarla ilgili videolarımız beğenirse bundan sonra dördüncü sınıflar için de videolarımız hazırlanacak. Beğendiğinizi anlamam için beğen butonuna bir defa tıklamanız veya yorumlarda hocam beğendik, çok güzel olmuş, devamını getirin demeniz yeterli olacak. Sınavınızda tekrardan başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.